يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'in 63. sırasında olan Münâfikûn adındaki sureyi işlemeye çalışacağız. Medine'de indirilmiş bir suredir zira nifak ve münafıklar diye bahsetmiş olduğumuz kavram zaten Medine'de ortaya çıkmış olan bir kavramdı. Mekke'de sadece Müslümanlar, müminler ve müşrikler vardı. Yani imanını açığa çıkartmış olan müminlerle imanını gizlemiş olan, imanını, inkarını açığa çıkartmış olan, küfrünü açık bir şekilde ortaya koyan müşrikler vardı. Medine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hicret ettikten sonra ise bir güç elde ettiğinden dolayı, devletini tesis ettiğinden dolayı imanı kabul etmemiş, imanı kalplerine sokmamış olan münafıklar ise gücün karşısında küfürlerini gizlemek durumunda kaldılar. Bundan dolayı da Medine'de ortaya çıkmış olan yeni bir kavram, yeni bir durum ortaya çıktı ki bu da nifak kavramıydı. Yani münafıkların ortaya çıkışıydı. Allah Azze ve Celle surenin bu ayetlerinde münafıkların ahlaki konumundan, münafıkların hile ve tuzaklarından bahsederek müminlere karşı ne kadar içlerinde kin ve nefret beslemeleri gerektiğinden ama kendi içlerindeyse ne kadar korkak ve dağınık olduklarından bahsederek Müslümanların alması gereken o nasihatlerini anlatmış olacaktır. Rabbim en güzel şekilde bu nifak alametlerini görüp nifakın tamamından kaçınabilmeyi, uzak durabilmeyi hepimize nasip etsin. Surenin ayetlerine başlamadan önce ilk ayetlerinde işlenmiş olan meseleyi daha iyi anlayabilmek adına öncesinde bir mukaddime sunmamız gerekmekte. Abdullah bin Ubey bin Selul, münafıkların Medine'deki lideri, Hazreç kabilesinin liderlerinden bir tanesi. Hicretten önce senelerce devam eden Evs ve Hazreç arasında savaşlar vardı. Ve artık kendi aralarında bir karar almışlardı. Artık bu savaşı keselim. Ve Hazrec'in lideri olan Abdullah bin Ubey bin Selul'ü ise kendilerine başkan yapalım diye bir karara bağlamışlardı.
Hatta rivayete göre yani kendisine makamını, giyeceği o tacını, elbiselerini dahi siparişini vermişlerdi diye geçmekte. Yani artık Medine'nin lideri Abdullah bin Ubey bin Selül olacaktı. Tam bu hazırlığın yapıldığı zamanda Medinelilerden, Evs ve Hazreç'ten birçok kişi iman ettiler. Birçok kişi Nebi sallallahu aleyhi ve selleme beyat ettiler ve Medine'nin hicret yurduna dönüşmesiyle ilgili hazırlığa başlamışlardı. Ve akabinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etti ve Abdullah bin Ubey bin Selül'ün planlamış olduğu o başkanlık sevdası artık suya düşmüştü. Bundan kaynaklanan zaten içinde bir hırs vardı Abdullah bin Ubey bin Selül'ün. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldikten sonra da uzun süre imanını gizledi ama içten içe devamlı insanlar içerisinde fitne saçmaya, insanları sıkıntıya sokmak için devamlı ortaya sebepler koyma mücadelesi veriyordu Abdullah bin Ubey bin Selül. Bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Beni Mustalik gazvesi denilen bir gazveye çıktı sahabeleriyle beraber. O zamanlar tabi imanlarını gizlediği için gazvelere, savaşlara münafıklar da katılıyor. Ya savaş beldesine gidildiğinde oradan gerisin geriye dönüyorlar, ya savaşın içerisinde savaşmıyorlar, ya yolda terk ediyorlar. Bu gibi nifaklarını da tabii ki savaş ortamında da ortaya koyuyorlardı. Ve Beni Mustalik gazvesi bitmişti. Dönüş yolundayken bir yerde konakladı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler. Sahabeler içerisinde bir tarafta muhacirlerden bir kişi, bir taraftan ensardan bir kişi konaklamış oldukları bir yerdeki kuyudan su alırken bir tartışma çıktı aralarında ve tartışma biraz büyüdü. Tartışma büyüyünce bu sefer hemen bu tartışmayı fırsat bilen Abdullah bin Ubey bin Selul ortaya fitne tohumlar atacak ya, hemen dedi ki ey Ensar, ey Evs kabilesi, ey Hazreç kabilesi neredesiniz? Kardeşinize muhacirler saldırıyor deyip böyle bir yaygara başlattı. Hemen işte diğer kişi de ey muhacirler neredesiniz diye böyle bir şey başlatılınca diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı duydu ve hemen yanlarına geldi. Dedi ki sizler hala cahili bir şekilde mi konuşuyorsunuz? Hala cahili adetlerinizi, cahili söylemlerinizi terk etmediniz mi? Abdullah bin Ubey bin Selül orada şu ifadeleri kullanıyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yatıştırdıktan sonra birileri Abdullah bin Ubey bin Selül'ün yanına geliyor. Diyorlar ki ey işte liderimiz, yani kardeşimize böyle yapıldı, biz tamam bununla susacak mıyız? Böyle bu yapılan şey onların yanına mı kalacak deyip onu tekrardan ateşlendirince o kızarak diyor ki siz yaptınız, Medine'ye onları getirdiniz, evlerinizi bölüştünüz, mallarınızı verdiniz, onları siz şımarttınız.
Siz onları şımarttınız. Sizin yüzünüzden onlar bu şekilde güçlendi. Hatta şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki bizdeki besle kargayı oysun gözünü misalinde köpeğini semizlet seni yesin diyor. Yani siz o ensara yüz verdiniz, evlerinizi ortak ettiniz, onları çağırdınız, mallarınızı verdiniz, ticarethanelerinizi verdiniz diyerek ve ondan sonra bu konuşmaların arkasından sinirlenince diyor ki Medine'ye varınca izzetli ve güçlü olanlarımız zelil ve zayıf olanları çıkartacaktır. Medine'ye hele bir gidelim o zaman göreceksiniz gününüzü dercesine böyle bir ithamda bulunarak tekrardan diyor böyle kötü sözler söyleyince sahabeden Zeyd bin Erkam radıyallahu anh adında bir genç bu sözü işitiyor ve Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, böyle böyle duydum ben. O da soruyor, diyor ki ey Zeyd, yani gerçekten duydun mu? Hani böyle bir şey söyledi mi? Ondan sonra Abdullah bin Übey bin Selül'ü çağırıyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sen böyle bir şey söyledin mi? O da yeminler ediyor. Münafık tabii ki. Münafığın yalan yere yemin etmesi münafık için çok doğal bir şey. Allah'a yemin olsun ki senin Resul olduğuna yemin olsun ki ben böyle şey söylemedim diyerek inkar ediyor. Ve Zeyd bin Erkam radıyallahu anh gerçekten çok kötü bir durumda kalıyor. Yani sanki yalan durumuna düşmüş gibi bir durumda kalıyor. Tabii ki Rabbinin kendisini tezkiye edeceğini, temize çıkartacağından emin. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ortalığı yatıştırdıktan sonra devam ediyorlar. Medine'ye varıyorlar. Medine'ye varınca diyor ki o Abdullah bin Ubey bin Selül'ün de Abdullah oğlunda bir çocuğu var. O da iman etmiş. İmanı halis bir şekilde kalbine yerleşmiş bir çocuk, bir evlat, bir genç. Ama bu münafığın oğlu, Abdullah bin Ubey bin Selül'ün oğlu. Onun adı da Abdullah. Diyor ki Medine'nin girişinde babasının yolunu kesti. Dedi ki vallahi ey baba, Allah'ın Resulüne sen böyle böyle söylemişsin. Sahabelerine böyle böyle söylemişsin. İzzetlilerimiz zelil olanları yani Medine'den çıkartacaktır demişsin. Allah'a yemin olsun ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den bana izin haberi gelmedikçe seni Medine'ye sokmayacağım. Düşünebiliyor musunuz? Bir müminde olması gereken iman, yakını dahi olmuş olsa, akrabası dahi olmuş olsa, babası dahi olmuş olsa, hiçbir şekilde tereddüt etmeksizin imandaki o tesirini ortaya koyan bir durum. Ey baba, Allah'ın Resulü senin Medine'ye girmene izin vermediği sürece asla seni Medine'ye sokmayacağım deyip babasının önüne dikiliyor. Ve diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yazılı onay geldi ve Abdullah babasının yolunu açtı. Babası ancak o şekilde Medine'ye girebildi.
Babalık farklı bir şey iman hususunda. Daha önceki derslerimizde işlediğimiz gibi iman bunu gerektiriyordu. İman safların belirlemesini gerektiriyordu. İman çizginin net olmasını gerektiriyordu. Babalık farklı bir şey ama iman farklı bir şey. Dostluk farklı bir şey. Sen Resulullah'ı ve Resulullah'ın sahabelerini nasıl üzersin? Yani babam olabilirsin ama hala daha bu küfür bataklığının içerisindesin deyip onun önünü kesmişti. Bunun daha enteresanı, bundan iman bakımından daha önemli bir söz daha söylüyor. Ve diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti oğlu Abdullah. Ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, duyduğuma göre babamın öldürülmesi hususunda yapmış olduğu kötülükler, fesat, nifaktan dolayı babamın öldürülmesi hususunda bir karar alındığını duydum. Babamın öldürülmesi hususunda bir karar alındığını duydum. Ve eğer birisi babamı öldürecekse bunun ben olmasını istiyorum. Babamı ben öldürmek istiyorum. Zira başka birisine bu görev verilirse, başka birisi babamı öldürürse ben de daha sonra babamı öldürdüğünden dolayı kalbime bir şey düşer de bir kafirden dolayı bir Müslümana zarar vermiş olurum, bundan korkuyorum ey Allah'ın Resulü. Eğer babamın öldürülme kararı çıktıysa bunu ben yapmam gerekir diyerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den onay vermesini istiyor. Aleyhisselatü vesselam diyor ki biz asla babanın öldürülmesiyle ilgili bir karar almadık, bir konuşma yapmadık. Sen yoluna devam et ey Abdullah diyerek ona nasihat edip gönderiyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar bu şekilde bu imanlarıyla, bu fedakarlıklarıyla, yani büyük büyük cümleler konuşup içi boş olan hayat yaşamıyorlardı. Büyük cümleler konuşup içinde dolduran bir hayat takdim ediyorlardı. Bugün çıksın birisi işte ben şöyle yaparım böyle yaparım deyip de içini doldurmadıktan sonra hiçbir faydası yok. Onun için iman söylemiş olduğu sözün içini doldurmak durumundadır. İman bizden yapmış olduğumuz, söylemiş olduğumuz iddiaların altına imza atmamızı istiyor. Allah Azze ve Celle bizim de imanlarımızı razı olduğu bir şekilde bu konumlara, bu boyutlara getirmemizi nasip etsin. Rabbim bizlere de razı olmuş olduğu tavırları, razı olmuş olduğu hukukları sergileyebilmeyi nasip etsin. Ve bu mukaddimeden sonra Münâfikûn suresinin birinci ayetine başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke le Resulullah. Allah Azze ve Celle diyor ki, münafıklar sana geldikleri zaman ey Muhammed, ey Nebi sallallahu aleyhi ve sellem derler ki kâlû neşhedü inneke le Resulullah. Biz şahitlik ederiz ki elbette sen Allah'ın Resulüdür derler. Allah'ın Resulüsün derler. Münafıklar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar. Diyorlar ki biz şahitlik ederiz ki, o zamandaki şahitlik şuydu değerli izleyiciler. Yani biz yemin ediyoruz ki sen Allah'ın Resulüsün. Yemin de ediyorlar.
Yani nifak bu demek zaten. Yemin ederiz ki sen Allah'ın Resulüsün diyorlardı diyor Allah Azze ve Celle. Vallahu ya'lemu inneke le rasuluh. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah da biliyor ki muhakkak ki elbette sen Allah'ın Resulüsün. Fakat vallahu yeşhedü innel münafıkîne lekâzibun. Fakat Allah şahitlik eder ki elbette münafıklar yalancıdırlar. Münafıklar yalan söylüyor. Münafıklar sana yemin ederek senin Allah'ın Resulü olduğunu söylüyorlar ama onlar elbette yalancıdırlar. Senin Allah'ın Resulü olduğunu inanmıyorlar, bunu inkar ediyorlar diye Allah Azze ve Celle Nebisine söylüyor. Peki bunun niçin yapıyorlar? İttehadû eymânehum cünneten. Onlar şahitliklerini, yeminliklerini bir kalkan ediniyorlar. Sizin onlar küfürlerini açığa çıkartırsa onları öldürmenizden korkup bu şekilde hayatlarına devam etmek istedikleri için yemin ederek, şahitlik yaparak, senin Resul olduğunu söyleyerek bu söylemlerini kalkan edip bunun arkasına gizleniyorlar. Hayatta kalıp fasaddu an sebilillah ve Allah Azze ve Celle'nin yolundan saptırmaya çalışıyorlar. Münafıkların tek amacı, münafıkların tek gayesi yeminlerin arkasına saklanıp Medine'de fitne fesat çıkartmak, Medine'de kurulacak olan izzetin timsali olacak olan devletin kurulmaması için o hükmün bozulması adına var gücüyle çalışıyorlar. Yeminlerin arkasına saklanıp fitne çıkartmaya devam edecekler. Fasaddu an sebilillah. Ümmeti güçsüz göstermek adına, ümmeti zayıflatmak adına, Müslümanları birbirine düşürmek adına Allah yolundan engellemeye devam ediyorlar. İnnehum sâ'a mâ kânû ya'melûn buyuruyor Allah Azze ve Celle. Onların yaptıkları ne kötü şeydir. Ne kötü bir şey yapıyorlar. Hem bu dünyada hem de ebedi olan ahiret yurdunda o yaptıklarının kötülüklerini zaten görecekler. İnnehum sâ'a mâ kânû ya'melûn. Ne kötü şey yapıyor onlar diyor Allah Azze ve Celle. Peki niçin böyle yapıyorlar münafıklar? Onların yapmalarının sebebi ne? ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ آمَنُوا. İlk önce onlar onların iman etmeleri sebebiyle, ثُمَّ كَفَرُوا sonra ise inkar etmeleri sebebiyledir. Onlar ilk önce iman ettiler, sonra inkar ettiler. Rivayete göre onlar ilk önce iman etmişler, sonra bakmışlar ki imanın gerektirdiği şeyler çok ağır, sonradan inkar etmişler. Veya buradaki diğer bir kasıt ise yani imanları sadece sözde, yani onlar dilleriyle iman edip kalpleriyle bunu inkar ettiler ya, onu kastediliyor. فَطُوبِعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ. Onlar ilk önce iman edip sonra inkar etmeleri sebebiyle veya dilleriyle iman ettiklerini söyleyip kalpleriyle inkar etmelerinden dolayı Allah Azze ve Celle onların kalplerine mühür vurdu ve onlar artık hiç anlamazlar. Artık onların kalpleri mühürlenmiştir. Kıymetli izleyiciler, Rabbimizin kitabına karşı, Rabbimizin üzerimize okunan ayetlerine karşı sağır, dilsiz, kalpleri mühürlenmiş bir şekilde olmaktan Rabbimize sığınalım.
Allah Azze ve Celle'nin ayetleri Cuma suresinin başında da Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin konumuyla ilgili zikredilmişti. Huvellezî ba'ase fil ummiyîne rasûlen minhum yetlû aleyhim âyâtihi. Resul o ayetleri size okuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o ayetleri bize okuyor. Kulaklarımızı açalım, kalbimizi açalım, bütün hayatımızla dikkat kesilelim. Ve yüzekkihim, o sizi temizliyor. Temizlenmek istiyorsak o ayetlerin önüne geçip ayetleri işitelim. Ve yuallimuhumul kitabe, Resulün kitabı öğretmesi hususunda bizler de öğrenci olalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem talim eden bir öğretmendi. Bizler de öğrenci olmayı kabul edelim. Vel hikmete, hikmeti öğretiyordu. O hikmetin öğretmeni, bizler de hikmetin öğrencileri olalım. Bizler de hikmetin öğrencileri olalım ki kalplerimize mühür vurulmasın. Artık onların üzerine ayetler okunuyordu, onlar hiçbir şey anlamazlar konumundan çıkalım. Allah Azze ve Celle kalplerimizin mühürlenilmesinden bizleri korusun. Rabbimiz şöyle buyuruyor başka bir ayetinde. اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Onlar Kur'an'ı yoksa düşünmüyorlar mı? Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa o Kur'an kilit vurulmuş olan kalpler üzerine mi indirildi? Em ala kulubin akfaluha. Üzerlerinde kilit olan kalplere mi indirildi? Üzerlerinde kilit olan kalplere mi okuyoruz biz bu Kur'an'ı? Allah muhafaza. Değerli izleyiciler, kıymetli izleyiciler, kalplerimizin mühürlenmesinden Rabbimize sığınalım. Kalplerimizin mühürlenmemesi için ise imanımızın gereği, kitabın bize göstermiş olduğu şekilde hayatlarımızı en hassas şekilde devam ettirmeye çalışalım. Ve Rabbimiz münafıkların konumundan, durumundan bahsederek yine şöyle devam ediyor. Münafıkun suresinin 4. ayetinde. Ve izâ ra'eytehum tu'cibuke ecsamuhum. Onları gördüğünde onların kalıpları, bedenleri sizin hoşunuza gider, senin hoşuna gider. Onları gördüğünde kalıpları ve konumları senin hoşuna gider. Buradaki ifadede Abdullah bin Ubey bin Selül ile ilgili özel bir şey de söylenilmekle birlikte genel olarak da konum da zikredilmiş. Yani Abdullah bin Ubey bin Selül kalıplı, iri vücutlu, güzel konuşan, böyle insanları etkileyici bir durumda olduğu söyleniliyor rivayetlerde. Onun için Rabbimiz diyor ki ve izâ ra'eytehum tu'cibuke ecsamuhum. Onları gördüğünde onların bedenleri, yani konumları, kalıpları senin hoşuna gider. Ve in yekulu tesma'a li kavlihim. Konuştuklarında ise onların sözleri, konuştukları dinlenirdi, dinlensin manasında. Yani Abdullah bin Übey bin Selül'ün hem konuşmasıyla ilgili hem bedeniyle ilgili böyle göze çarpan bir özelliği olduğu söyleniliyor.
Bu zahiri görüş ama. Bu zahiri görünüş. Bu dıştaki görünüş. Allah Azze ve Celle yani dıştaki görüşleri bu şekilde olmasına rağmen ama diyor ki ennehum huşubun musennede. Onlar sanki dayanmış kütük gibidirler. Bak boylu postu olabilirler. Yakışıklı da olabilirler. Çok güzel de konuşuyor olabilir. Böyle konuşurken çok edebi de konuşuyor olabilir. Karşı tarafı hayrete düşürecek şekilde de konuşuyor olabilir. Ama mesele dış görünüş değildir. Mesele sadece boş boş konuşmak da değildir. Bakın bu kadar özellikleri olan kimselere Allah Azze ve Celle ne dedi? Ki ennehum huşubun musennede. Onlar dayanılmış kütükler gibidirler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde diyor ki Allah Azze ve Celle innallaha la yanzuru ila eczamikum ve la ila suvarikum. Allah sizin cesetlerinize, kalıplarınıza, şekillerinize, yakışıklılığınıza bakmaz. Allah Azze ve Celle sizin paranıza, malınıza, mülkünüze, makamınıza, bindiğiniz arabanıza, oturduğunuz evinize bakmaz. Allah Azze ve Celle sizin insanlar nezdindeki değerinize de bakmaz. Peşinizden yüz binler geliyormuş. Allah Azze ve Celle buna da bakmaz. Allah Azze ve Celle'nin baktığı yer var. وَلَاكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. Fakat Allah Azze ve Celle kalplerinize ve amellerinize bakar. Yani zahiren sizin insanları gıpta ile örnek aldıracak bir duruşunuz olsa ne yazar? Zahiren insanları hayretlere düşürecek bir konumunuz olsa ne yazar? Önemli olan kalpler ve Allah Azze ve Celle'ye için yaptığınız salih olan amellerinizdir. Allah'ın baktığı yer budur diyor Rabbimiz Azze ve Celle. يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ. Onların öyle kalıplı falan olduğuna bakma. Onların o şekilde bir makamlarının, konumlarının olduğuna bakma. Onlar her gürültüyü kendi aleyhlerine sanarlar. Yani ne zaman bir ses duysalar kendilerine seslenildiğini zannederler. Korkakların durumu zaten bu şekildedir. Ki bu ifadeyle ilgili şöyle bir durum var. Onlar iki yüzlüydü. Nereye gitseler farklı konuşuyorlardı. Gittikleri yerdeki insanların lehine konuşuyorlardı. Yani bulundukları yerde insanların yüzüne karşı lehine konuşuyorlar. Ayrıldıklarında ise aleyhlerine konuşuyorlardı. Onun için her yerde farklı cümleler konuşuyorlardı. Her yerde farklı şeyler söylüyorlardı. Bu sebepten dolayı da onlar nerede kendilerinin foyalarının, tuzaklarının, hilelerinin ortaya çıkacağını bilmedikleri için her gittikleri yerde bir ses duysalar acaba foyamız ortaya mı çıktı, acaba hilemiz ortaya mı çıktı diye her sesi kendilerine yollanıldığını zannederler. Her sesin kendilerine ulaştığını zannederlerdi diye Allah Azze ve Celle söylüyor. Ve devamında diyor ki humul aduvu fahzerhum. İşte düşman onlardır. Fahzerhum ve onlardan sakının. Katelehumullah. Allah Azze ve Celle onları kahretsin. Allah Azze ve Celle onları katletsin, kahretsin manasında bir beddua ifadesidir. Enna yufekun. Nasıl bu hale geliyorlar? Nasıl da bu hale gelmişler diyerek Allah Azze ve Celle onların kötülüklerini ortaya koyuyor.
Ve bu ayette Allah Azze ve Celle münafıkların özel vasfından bahsettikten sonra, münafıkların toplum içerisindeki konumlarını bildirdikten sonra bizlere münafıkların yapısını bildiriyor ki münafıklarla ilgili olan hukukumuzu, münafıklarla ilgili olan tutumumuzu netleştirelim. Aynı Abdullah radıyallahu anh'ın Abdullah bin Übey bin Selül olan babasına olan tavrını aynı şekilde yerine getirelim ki çünkü bunların tek amacı vardır. Tek amacı vardır. Sadece İslam'a ve Müslümanlara fitne sokmaktır. İslam'ı, Müslümanları bu manada onlara eziyet etmektir. İslam'ı güçsüz kılmak için uğraşmaktır. Bu hususta Allah Azze ve Celle biz Müslümanların da onların bu tuzaklarına, bu hilelerine karşı bilinçli olmayı, onların bu hilelere karşısında zekice bir duruş sergileyip İslam'ı en güzel şekilde temsil etmemizi Rabbimiz bizlerden istemekte. Allah Azze ve Celle bu hususta bizleri kendi rızasına muvaffak kılsın. Rabbim her türlü nifak çeşidinden, itikadi nifak zaten Allah'a hamdolsun bizde yok. İtikadi nifak kalben iman etmemek demek. Aynı o Medine'deki münafıklarda olduğu gibi. Rabbim ameli nifaktan da, sözlü nifaktan da, yani yapmadığımız bir şey söylemeden de veya söylediğimiz şeylerin hepsini yani yapmamak gibi bir tehlikeden de bizleri korusun. Her şeyimizde dosdoğru Müslüman olabilmeyi, mümin olabilmeyi Allah Azze ve Celle hepimize nasip etsin. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.